Ben ticaretle uğraşan bir ailede büyüdüm. Kafamın bir tarafı sürekli ticarete çalışıyor. Üretmeyi seviyorum. Bir fikir sundum aileme ve arkadaşlarıma, desteklediler ve oradan biz bu yola başladık.
Tabii bu bizim B planımızdı. Bomba oil üretimi süreci Dila'nın fikriydi. Tabii o zamanlar Türkiye'de yoktu. Bana bir teklifle geldi. Tek başına bir işe giriştiğini ve birlikte çalışmak istediğini söyledi. Çok gurur duydum ve birlikte çalışmaya başladık. Dila'ya, Dila'ya bakar nedense.
Biz zaten birlikte yaşıyoruz. Tabii birlikte değil, bir çocuğumuz daha var. Adı Paris. Biz zaten bu girişime girmemizin sebebi de sokak hayvanlarına yardım etmekti. Fakat iş bambaşka yerlere geldi. Hangi amaçla olursa olsun bir iş üzerinde çalıştığım zaman mutlaka meyvelerini görürsünüz. Tabii bizim ikimizin de amacımız belliydi, fayda sağlamaktı.
Evet, öyle bir günde bir girişimde bulunalım da, bir günde zenginleşelim, bir günde lüks bir hayata geçelim diye değil tabii ki. Patronsuz bir işe sahip olmak motive ediyor bizi. Biz de onun için yaptık ve bir ürün ortaya çıktığınızda risk alıyorsunuz. Çünkü patronsuz para kazanmak amacı yola çıkıp bütün paranızı da kaybedebilirsiniz.
Ve bizim ürünümüz güneş yağı, bronzlaştırıcı güneş yağı ve piyasada çok büyük rakiplerimiz var.
Ama bizim ürettiğimiz ürün Türkiye'de yok.
Evet yoktu. Farklı bir ürün üzerinde çalıştık ama bu kez hedef kitlemiz çok e, daralmış olmuştu. Ama fakat zamanla bizim ürünümüz başkaları tanımaya devam etti ve şu anda neredeyse her tarz insanda kullanmaya başladı.
Birkaç ürün satışa sunduk ve çok güzel yorumlar alınca yüklü miktarda üretim yapmaya başladık tabii ki.
Tabii o kadar sipariş alınca ambalaj sorunu yaşamaya başladık. Özellikle gümrükte bayağı bir sıkıntılar yaşadık.
Gümrükte fırçalarımız gelirken vermek istemediler. Yağmurda kapak bulmak için su gibi olup yemek yemeyi bile unuttuğumuz günlerimiz oldu. Haliç Köprüsü'nün altına hatta yağmurdan sınıp ekmek arası <laughs> ekmek arası yemiştik, fotoğrafını çektik ama tabii ki çok çirkin çıktı. Artık şunu asla paylaşmayacağım sizinle.
Tabii emek veriyorsun, çabalıyorsun ama ürün işletmesi ait olunca farklı bir zevkli bir ana geliyor. Ürünlerimize güveniyoruz ve sloganımız her zaman kendinize değer verin.
Evet.
Böyle bir sloganımız varsa kalite ilk kriterimiz olması gerekiyordu ve biz kalite üzerinde durmaya karar verdik.
Ee, sonra pandemi süreci başladı ve herkes evde olduğu için ürünleri nasıl satacağız acaba diye düşünmeye başladık.
Ama durmadık ve devam ettik ve e-ticaret için bir fırsattı bu bizim için tabii ki. E-ticaret konusunda kendimizi geliştirmeye başladık. Tüm şirketler e-ticarete yatırım yapmaya başlamışken biz de bu yola girelim dedik tabii ki. Ve gelecek de burada aslında geleneksel pazarlamanın geleceği yok. Gerçi bu artık bir sır değil. E-ticareti artık herkes yapıyor. İşini geliştirmek, ürünü daha fazla kişiye pazarlamak isteyen herkes bunu yapıyor zaten.
Herkes yapıyor ama
<laughs>
e-ticarete girecek olanlara tavsiyem severek satacağı bir ürün, hani ihtiyacı olan bir ürünü kendisi düşünüp bulduktan sonra satmasını tavsiye ediyoruz ve e-ticarete girmesini öneriyoruz.
Evet.
Mesela kargo şirketleri ülkemizde gerçekten de çok büyük bir problem.
Çok.
Biz hemen hemen bütün kargo şirketleriyle çalıştık ve hepsinde de sıkıntı yaşadık. Ürünlerin kaybolması, ürünlerin kırılması, sorumsuz davranması, bunların hepsini biz yaşadık. Hala da yaşamaya devam ediyoruz. Ondan sonra kapıda ödeme seçeneği falan yaptık. Ee, bu süreçte de sahte siparişler geldi. Kapıda ödemede ekstra paralar ödedik. Ee, gibi gibi şeyler oldu ama bunların hepsinin üstesinden geliyoruz.
Ya o kadar tatlı müşterilerimiz vardı ki D M'e girip mesajları okumak beni çok çok motive ediyordu. Motivasyonumuzu bozan birçok şey olmasına rağmen güzel şeyler hep daha fazlaydı. Mesela ünlü bir kozmetik satış markasıyla görüşmeye gittik. Görüşmeye çağırmaları bile inanılmaz keyifliydi. Resmen havalara uçtuk.
Resmen havalara uçtuk.
<laughs> Ama sunumumuz yeterli değildi ve olmadı ama denemeye değerdi. Bizim için çok gurur vericiydi.
Şu an Trendyol üzerinden satışlarımız yapılıyor. E-ticaret sitemiz de aynı zamanda hazırlanıyor ve eğitimlerimize devam ediyoruz. Yine eğitim alarak sıfır maliyetli kendimizi e, geliştirmeye çalışıyoruz. Girişimcilik zaten böyle bir şey. Sürekli risk alarak, e, kendini eğiterek ve geliştirerek olması gereken bir şey. Biz ikimiz hem ev arkadaşı hem de iş arkadaşı olarak, iki kadın olarak istersek yapabileceğimizin yapabileceğimizi biliyoruz.
Evet.
Motivasyonumuz her zaman yüksek.
Sürekli gülüyoruz, fikir alışverişi yapıyoruz ve ikimiz aslında birbirimizin yaptığı işleri zaten yapabiliyoruz. Yani kim müsaitse o ilgileniyor. Müşteriyle bir pro- problem oluştuğunda tatlı dille çözme işine genelde ben bakıyorum.
Evet.
<laughs> Yani girişimcilik böyle bir şey. Bir işin ucundan tutmak demek. Ben bundan anlamam değil, öğrenebilirim demektir. Tüm gün masada oturup para saymıyoruz. Akşamları oturup kargo hazırlıyoruz.
Hazırlıyoruz. Birazdan da gidip onu yapacağız.
Evet.
<laughs>